Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Elimizde Redmi 9C telefon var. Şöyle reklam geliyor. İkide bir reklam geliyor. Bir işlem yapamıyoruz. Onu nasıl kaldıracağını göstereceğim size. Şöyle reklam gelir gelir gelmez bir dakika gelsin. Tekrar gelsin. Evet, şöyle reklamımız geldi. Gelir gelmez şuraya basıyoruz. Şurada şuna basıyoruz. Bizi direkt reklam uygulamasına atıyor. Reklam bundan geliyormuş. Şöyle kaldır diyoruz. Evet, şöyle reklam uygulamasını kaldırdık. İnşallah bir daha telefona reklam gelmez.